Bir çi- tuhaf çık, bir çirkin bir tuhaf çıkıyorum. Neyse. Bugün yaz okulunun ilk günüydü. Ee, aslında belli sebeplerden vlog çekmeyi bırakmıştım. E, aklımda başka projeler vardı. Onu da gerçekleştireceğim ama bir anı kalsın diye bugün çekiyorum. İlk günüydü yaz okulunun. Anlatırım nasıl geçti falan diye. Bayağı gün ortasından başlayan vlog bu şu anda. Yarencimle işte geldik bir kafeye oturup muhabbet sohbet, biraz da ders çalışacağız malum. Geçmemiz gereken bir sınav var. O şekilde. Yaren'in YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> İnsanlar Yaren'i sanıyormuş bu YouTube kanalını. Hiç gocunmadım. Çok okeyim. <laughs>
Ben şaşırdım bu arada. Yani birkaç videoda çok konuşmuşsam konuşmuşumdur. <laughs> Birkaç videoda çok konuşmuşsam konuşmuşumdur diye düşünüyordum. Ben konuşunca konuşuyorum galiba, o yüzden oluyor.
Evet. Geldik Bebek'te oturuyoruz. Öyle.
Biraz da bebek. Daral geldi bana vallahi yurtta. Yine altı kişiyiz ya. Bu sefer farklı bölümlerden olması yine güzel oldu.
Bizim yurtta kimse yoktu ya. O da benimdi. Ben yattım oturdum biraz.
Ay bizde var ya, iki kişi vardı. İşte bir tane yeni gelen oldu altıncı. O yerleşiyordu en son. Takılacağız yani, ne yapalım. İnsanların kafasının biraz daha rahat olduğu zamanlar. Öyle zamanlar.
Ekonomik kaygı daha az.
Aynen. Ya da öyle biri olacaksın ki hiçbir şey umursamayacaksın. Yani günün birinde sokakta ekmek dilen, yani yine de şey olacaksın böyle. Bana ne, dilenirsem dilenirim tarzında bir insan olursan o zaman
Hırslardan arınacaksın yani aslında.
takılırsın, evet. Ama işte öyle bir insan sanıyorum ki, bilmiyorum olur muyum? Ama şu an değilim. Şu an değilim. O insan, o insana ulaşmak başarı mı? Onu da bilmiyorum. İşte böyle bir problemimiz de var. Mesela e, çevrede hani o tarz insanları çok başarılı olarak gören kimse yok abi.
Ama başarı ne ki?
Tarihe bile gömülmüş yani.
Başarı ne? Mesela sen şimdi bak bir kere beni biliyorsun. Benim hırslarım çok fazla. Hani başarmak olarak. Ya başarmak değil de bir şeyi gerçekleştirmek. Şunu da yapayım, bunu da yapayım, şöyle olsun, böyle olsun. Çok fazla. Ha ben hiçbir zaman sokakta dillenirim insan olmadım. Ben bir şekilde o parayı bulurum. Az ya da çok. Ama neden azı bulayım diye düşünüyorum biraz da. Orası ayrı. Ama mesela şimdi sen öyle dilek dilendiğinde ne, dil ne diliyorsun? Başarı mı diliyorsun? Ben mutluluk dilerim.
Ben e, ne diliyorum? Ben çoğunlukla benzer hani belli şeylere odaklanarak diliyorum. Bir, bir bana dilek dile dediğinde.
Hani o yüzden başarmak ne demek?
Değişiyor.
Mesela mutlu bir hayatı vardır. Başarı değil midir? Ama sen akademik böyle kariyer mi?
Abi başarı o kadar insanın insandan insana değişen bir şey ki. Ve bana sorduğunda hani bana başarı ne dediğinde ya başarı başarıyı bence ya en azından ben kafamda herhalde şöyle kodluyorum bilmiyorum. Bir noktada belki de insanlar tarafından kabul edilmek bir noktası. Yani o başarının o şeyi var. Ama bir yandan bu da işte kendi çıkarlarıma çok ters. Yani çıkar demeyeyim. Kendi bireysel hedeflerime çok ters düşüyor. Ve kimi zaman hiçbir şey başarmak istemiyorum.
Ya elimizdeyse
Anladın mı? Yani ben başarı dediğimde aslında yani başarılarımın çoğu kendi başarım değil. Toplumun başarı gözüyle baktığı şeyler aslına bakarsın. Atıyorum bir sınav. Başarı mı? Bence değil. Sadece olmuş bitmiş bir şey yani. Geçici zaten bu tarz başarılar insanı çok geçici süre bence tatmin ediyor. Tatmin etmiyor hatta. Biraz böyle aa mutlu oluyorsun, biraz seviniyorsun.
Boğaziçi tatmin edebilirdi de sistem etmiyor.
Etmiyor ya, evet etmiyor. Yani başarı nedir deyince çok düşündüm bu arada şu an. Düşündüm ve daha da düşünürüm yani. Bayağı bence düşünecek bir şey üstüne. Başarı ne ki?
<laughs> İyi bir hayat. İyi bir hayat nasıl olur ki?
Değişir. Ha, nereden baktığına.
Kime göre, neye göre? Değil mi?
Yani toplumsal gözle bakarsan başarılı hayat belli abi. Belli bir yaşam standartlarının üstünde olmak.
Ama ne kadar yaşam standartı?
Belli bir paraya sahip olmak.
Mesela şöyle düşün, İstanbul'dayım. yetmiş bin liraya kıytırık bir evde oturuyorum. Kartal'da falan. Tamam mı? Kartal'da olmasın hadi. Nerede olsun? Buralarda bir yerlerde olsun. Fark etmez. Cihangir'de oturuyorum ama eski bir ev mesela. Ama mesela bir de şöyle düşün. Yalova'da denize karşı bir evim var müstakil. Villa gibi. Ama villamsı değil, müstakil. Ama o daha ucuz mesela. Daha da mutluyum. İşimi de oradan yürütebiliyorum. Ya da çok fazla insan var böyle işte. Sahil köyüne taşınıp oradan uzaktan iş yapan. Var, içerik üreticileri var. Benim takip ettiğim çok tatlı insanlar. Ee, uzaktan iş yapıyorlar ama Kastamonu'nun bir köyünde mesela.
Bence hayat başarısı İstediğin şeyleri istediğin an yapabilme özgürlüğüne ulaşabilmek. Ve bu özgürlük bana kalırsa para özgürlük değil. Şimdi çok e, fazla para kazanıyor olabilirsin. Aylık üç yüz dört yüz e, bin cebine giriyor olabilir. Ama sen atıyorum e, günün neredeyse kaç saat olsun? Günün hani on iki saati ya da sekiz saat falan çalışıyorsun.
Şöyle. Şimdi
Nasıl desem o paran cebinde ne boka yaradı?
bekle. Şimdi şöyle, bunun şeyi var.
Hiçbir gücü yok yani.
Biz bunu daha önce konuşmuştuk. Ve bana şöyle bir soru yöneltildi bana. Para mı zaman mı? Ve biz bunu şey, böyle kaydırmalı te- testler var. Onda görmüştük. Para mı zaman mı? Ben durdum düşündüm. Para mı zaman mı? Durdum ve dedim ki ben dedim şimdi öğretmen olayım. Bizim işte Boğaziçi'ndeki İngilizce öğretmenleri gibi. Öğretmen olayım. Artık kırk, elli, altmış ne kadar alıyorlar? yetmiş civarı alıyorlardır diye düşünüyorum.
Hı hı.
yetmiş bin lira cebime girsin. Ama onlar gibi dört ay tatilim olsun yazın. Bir ayda yıl içinde tatilim olsun. İki de break'im olsun. Ya bak dört buçuk, beş ay, beş buçuk ay çalışmayayım. Geri kalan zaman çalışayım. Yarım gün çalışayım ekstra olarak ama yetmiş bin lira cebime girsin. Kesinlikle bunu tercih ederim dedim. Hani ama öbür yanda da mesela iki yüz elli bin lira, üç yüz bin liraya ver. Bir tane kurumsal firmada beyaz yaka olarak çalışayım. Tabii ki zamanı tercih ederim. Çünkü ben o bana verilen e, yarım gün çalışacağım bir kere zaten.
Evet.
Sonra beş ay boşluğum olacak. Ben boş bir insan değilim ki.
Hı hı.
Ben o bana olan beş ayı çok güzel doldururum. Çok güzel doldururum. Para kazanma önemli değil. Hobiler yaparım, ek şeyler yaparım.
Ki bence şimdi o, o, o tarz bir iş yoğunluğuna sahip insanlar boş zamanda ne yapması gerektiklerini bilmiyorlar. Sadece uyuyorlar. Klasik bir beyaz yakalının pazar günü.
Heh, şey diyecektim. Sen dedin ya üç yüz dört yüz bin lira kazanıyorsun.
Tek keyfi uyumak oluyor.
Tamam mı? üç yüz dört yüz dört bin lira, üç yüz dört yüz bin lira kazanıyorsun. Ama boş vaktin yok. Şimdi ben düşündüm ki insanların planı şey olabilir. İki yıl çalışayım, paraları biriktireyim, ayrılayım işten olabilir. Saygı duyarım.
Ha, o daha farklı bir şey ya.
Ama bir de şöyle bir istatistik var. Ee, C E O'lar, işte büyük yöneticiler e, tatile gittiklerinde eğer eğitici bir şey, beyinlerini çalıştırıcı bir şey yapmıyorlarsa e, işi düşündükleri için tatil yapamıyorlarmış. Surf yapayım, bunu öğreneyim, öğrenmeye çalışayım tarzı şeyler yaptıklarında
Ben zaten bu yüzden mesela e, şeyi olmaktan çok çekinirim.
dinlenebiliyormuş.
Hani bana atıyorum bazen babamla konuşuruz böyle. Babam bana sorar, İleride sen ne olacaksın? Ben de her zaman bilmiyorum ne olacağım derim.
İşte der işte klinik ol, psikologluk yap der bana. Ben derim e, o zaman sürekli kafamda işim olacak. Hani kendi işimin şeyi olacak.
Sürekli olmaz ki.
Kendi işinin e, patronu olduğunda
Ha, bir yer açalım diyor.
sürekli olarak o şeyi öyle ya da böyle düşüneceksin. Bir çalışandan çok daha fazla düşüneceksin o işi. Çünkü senin o derdin oluyor aynı zamanda.
Ama yani sen şimdi Boğaziçi mezunusun.
Batırmak senin elinde.
Bak Boğaziçi mezunusun.
Ya klinik daha farklı. Klinik bir şirket açmak gibi değil tabii ki de. Ya da bir C E O olmaya benzemiyor ama
Tamam. Mesela şimdi ben bunu çok düşündüm.
ya ben işimin ya ya işim öyle sevdiğim bir iş olsun ki tüm hayatımı hani ona verecek kadar, adayacak kadar sevebileyim. Ee, ya da işim hayatımı bu kadar kapsamasın. Benim iki seçeneğim var. Eğer işimi bu kadar sevmiyorsam hayatımı bu kadar kapsayamam. Ama ben bunu yapabilir miyim onu da bilmiyorum yani. Çünkü o sırf işim para için yapacağım anlamına geliyor. Ama bilmiyorum.
Şimdi bunu bu arada sana sorayım.
Çok çok iyi. Doydum.
Evet ya, güzel yedik. Buraya fotoğraflarını koyacağım. Yaren'in fotoğraflarını koyacağım. Çünkü Yaren beni çirkin çekti, değil mi Yaren?
Yo.
<laughs> Vapur. Haydi. Bugün çok kamera olmadık. Muhabbet ederken ki kameralar sayılmaz.
Ben sayıyor, saydım.
Abi kapatalım. K V K K gereği abi kapatmamız lazım. Yurda geldim.